Merhaba arkadaşlar. Tavuklara yumurtlatan tarifi yapacağım. Malzemeler: beş tane haşlanmış yumurta, ekmek, bayat ekmek, pul biber, Urfa pul biberi, acı olsun, bir de kepek, iki tane de pişmemiş yumurta. Bunları kabın içinde hepsini karıştırıp uygulayacağım. Bir de su ekleyin. Uyguladıktan sonra akşam tavukları kümese girmeden önce verirseniz akşam daha etkili bu tarif. Çünkü sabahları sabahları verirseniz tavuklar çabuk onu sindirdiği için fazla etkisi kalmıyor. Ama akşam verirseniz fazla sindirme e, sindirme olayı az olduğu için akşam kümese girmeden önce verirseniz daha etkisini iyi görürsünüz. Tavuklarımıza yumurtlatan tarif. Sizler de kolay, malzemeleri kolay bulunur tarifler. Sizler de uygulayabilirsiniz. Bundan önce uyguladım, etkisini gördüm. Bundan bir ay önce. Şimdi yine vereceğim. Mavici kremley var. Daha yeni yumurtaya geldi. Diğer tavuğumuz yumurtluyor. Buradaki de astrolog. Buradaki de kremley var. Mavici.
Malzememiz göründüğü gibi böyle. Yumurtayı ezin, rendeleyin. Kepek ekmek, beş tane haşlanmış yumurta, pul biber, Urfa pul biberi, acı biber, kepek, normal kepek, buğday kepeği, iki tane de haşlanmamış yumurta, taze yumurta. Malzemeler böyle. Yumurtaları rendeledim. Göründüğü gibi. beş tane haşlanmış yumurta ve bir kova bayat kepek ekmeği ve buğday kepeği bu da. Bunları da büyük kaba katalım. Evet, tavuklar sabırsız. Büyük kovaya kattım. Diğeri küçük geldi. İki tane de taze yumurta. Daha sonra acı Urfa pul biberimiz. Acı olması çok önemli. Çünkü yumurta kanallarını açıyor. Biraz da su ilave edelim. Bir litre su katsanız yeterli. Bir çubuk yardımıyla karıştırın.
Sizler de kümeslerinize kolay yapılabilen bir tarif. İyice karıştırın. Bir yarım saat dinlendikten sonra akşam üzeri tavuklar kümese girmeden verseniz etkisi daha çok. Sabah da verseniz olur. Fakat akşam kümese girmeden verseniz etkisi daha çok görülür. Ki pul biber, acı pul biber yumurta kanallarını açıyor. Bunu her ay deneyebilirsiniz. Ayda bir kere deneseniz yeterli. Çok cıvık olmasın. Bir küçük kap kepek, buğday kepeği, bir küçük kap ekmek, üç ekmek olsa, üç tane ekmek olsa yeterli. Kepek ekmek, bayat ekmek olabilir. Ve beş tane haşlanmış yumurta. Berberinde ise iki tane taze yumurta. Tavuklarımız şimdiden merak ediyor. Ama şimdi vermeyeceğim. Akşam üzeri vereceğim. Gördüğünüz böyle. Çok cıvık olmasın. Şimdiden merak ediyorlar. Doğal, hiçbir kimyasal etki olmadan tavuklarınıza ayda bir ver, verebilirsiniz. Doğal yumurtlama tarifi, rasyonu, doğal yemleme rasyonu. Sizler de kümesinizde ayda bir uygulayabilirsiniz.
Uyguladığınız bu tarife akşam üzeri kümese tavuklar girmeden bahçede verebilirsiniz. Akşam üzeri verirseniz daha etkisi çok. Ben de akşam üzeri güneş batımından önce verebilirsiniz. Çünkü etkisi daha çok görülür o vakitlerde. Sabah verirseniz etkisi az olur. Yine etkisi olur ama akşam akşam verdiğiniz gibi etkisi olmaz. Daha sonra bu tarifi verdikten sonra tavuklarınıza pekmezli su takviyesi yapabilirsiniz. Görüldüğü üzere bugünlük rasyonu hazırladım. Yumurtlama rasyonu. Tavuklara nasıl yapılır rasyon? Yumurtlatan rasyon nasıl yapılır? Yaptık. Sayfama beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. İyi günler.